Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle sosyal bilgiler dersinde işlediğimiz istek mi, ihtiyaç mı konusunu tekrar edeceğiz. Bakalım istek ve ihtiyaç neydi? Hemen hatırlayalım. Şöyle, ben yaşamım için gerekli olan olmadığı durumda, yani yokluğunda, karşılanmadığında sıkıntıya yol açan durumlar ya da maddelere ihtiyaç diyorum. Yani ne gibi mesela? Beslenme gibi, barınma gibi, giyinme gibi, bunların tamamına ben temel ihtiyaçlar diyorum. Ve bunlar karşılanmadığında sıkıntıya yol açan durumlardır. Bir insan beslenmeden, barınmadan ve giyinmeden yaşamını sürdürmesi mümkün değildir. Peki istek neydi acaba? Bir de ona bakalım. İstek de belli bir ihtiyacı karşılayacağı varsayılan, yani bir ihtiyacınızı karşılamaya yarayan aslında durum ya da maddelere karşı duyulan arzu. Ben buna istek diyorum. Peki benim isteklerim neler olabilir? Birkaç tanesine bakalım. Benim isteklerim eğlence olabilir, çikolata olabilir, oyuncak olabilir, tablet olabilir ya da eskimeden bir kıyafet almak da, yani ihtiyacım olmadan bir kıyafet almak da benim isteklerim arasında yer alabilir. O zaman isteklerimin ihtiyaçlarımdan farkı var. Bu fark bana diyor ki ihtiyacın karşılanmadığında sıkıntıya yol açardı ama istekler için böyle bir durum söz konusu değil diyor. Yani bir kişi eğlenceye vakit ya da bütçe ayırmadan ya da hayatı boyunca çikolata yemeden yaşadığında yaşamsal faaliyetlerini hiçbir şekilde olumsuz etkileyen bir durumla karşılaşmaz. Devam edelim. Evet. Bizler yaşamımızı sürdürebilmek için bir takım ihtiyaçlarımızın karşılanması gerekiyor. Örneğin beslenme, barınma gibi ihtiyaçlarımıza temel ihtiyaç dendiğinden az evvel bahsetmiştim. Ve dedik ki bizler temel ihtiyaçlarımızı karşılayamazsak yaşamımızı bu şekilde sürdürmemiz asla mümkün olmaz. Sonrasında, yani ben temel ihtiyaçlarımı karşıladım, tamam. O zaman ancak isteklerime geçebilirim. Yani kalan gelirimle birikim diye bir şeyden bahsetmiştik. Bir sonraki videomuzda da ondan bahsettim. Yani ben temel ihtiyaçlarımı karşıladıktan sonra yapacağım birikimle isteklerimi karşılayabilirim. Bir de uyarımız varmış. Bakalım uyarımız ne söylüyor? Uyarımız diyor ki insanlar su içmeden, yemek yemeden yaşayamazlar ve bu yüzden temel ihtiyaçlar ilk sıradadır. Yani sıralamanızda bu bir alışveriş sıralaması olabilir, yaşamsal faaliyet sıralaması olabilir. İhtiyaçlarımızı isteklerimizden daha öncelikli olarak tutuyoruz. Bakalım.
Şimdi burada bir etkinliğimiz var. Etkinliğimiz diyor ki bana okuduğumuz şeylerin istek mi yoksa ihtiyaç mı olduğuna karar verelim diyor. Bakalım. Şimdi ben eğer bisiklet almak istiyorsam, yani bisiklete arzu duyuyorsam, ona sahip olmak istiyorsam bu bir istektir. Devam edelim. Ben belli bir markanın ayakkabılarını almak istiyorsam, burada belli bir markanın öncülüne dikkat edelim. Normalde ayakkabı almak bir ihtiyaçtır. Fakat ben ayakkabı alırken, ayakkabı alışverişim sırasında sadece belli bir markayı tercih ediyorsam bu artık ihtiyaçtan çıkar ve bir istek haline gelir. Devam edelim. Eğitim almak. Bunu hak ve sorumluluklarımızda işlemiştik. Eğitim almak bir ihtiyaçtı, unutmayalım. Ya da az evvel bahsettiğim beslenme, yani yemek yemek. Yemek yemek de benim ihtiyaçlarım sıralamasında yer alıyor. Evet, yemeğimi yedim ama canım meyveli pasta yemek istiyor. Meyveli pasta yemek burada istek sıralamasına giriyor. Çünkü az evvel bahsetmiştim, unutmayalım. Yaşamım boyunca meyveli pasta yemediğimde ya da yaşamım boyunca ben belirli bir markanın ayakkabısını almadığımda hayat faaliyetlerim herhangi bir sıkıntı durumuna girmezler. Daha sonrasında örnek veriyorum, hastayım, tedavi olmak istiyorum. Tedavi olma durumum da benim için bir ihtiyaçtır. Bu istek değildir. Ama ben ayakkabı örneğinde olduğu gibi burada tedavi olmak değil de belli marka hastanelerde tedavi olmak ya da işte özel hastanede tedavi olmak deseydim o zaman bu isteğe girerdi. Yani bir şeyi tercih ediyorsanız, normal olağan bir şeyin dışına çıkıp o şeyi tercih ediyorsanız bu şey istek haline geliyor, unutmayalım. Mesela şunun gibi demişiz ki özel araçla ulaşım. Bu istektir. Neden? Şöyle ki ulaşım bizim bir yerden bir yere gitmemizdeki süreçtir aslında. Ama ben bu ulaşımda toplu taşımayı kullanabilirim. O yüzden ben burada özel araçla ulaşım dediğimde bu isteğe girer. Çünkü neden? Ben özel araçla ulaşımı tercih ettim. O yüzden dikkat edelim. Tercih ettiğimiz durumlarda yaşadığımız her şey aslında bizim isteğimizdir. Sonra sinemaya gitmek diyorum. Sinemaya gitmek de benim için bir istektir. Çünkü bahsettiğim gibi yaşamsal faaliyetimi benim etkileyecek ya da karşılanmadığı durumda beni sıkıntıya sokacak bir durum değil sinemaya gitmek. O yüzden İstek mi ihtiyaç mı olduğunu belirlemem için benim o şeye şunu sormam lazım. Ben bunu karşılamadığımda yaşamsal faaliyetim sıkıntıya girer mi? Evet, yaşamsal faaliyetimin sıkıntıya gireceğini düşünüyorsam bu şey benim için bir ihtiyaçtır. Ama yok, o şekilde değilse bu şey benim için bir istektir. Devam edelim. Bir dikkat uyarımız var. Dikkat uyarım bana diyor ki, istek ve ihtiyaçlarımızı karşılamamız için kullanacağımız kaynaklar sınırsız değildir. Bunu diğer konularımızdan da anlayabiliriz. Hayatta hiçbir şeyin sınırsız olmadığını bilmemiz gerekir. Doğal kaynaklarımız da bu şekilde tükenebilir. Örnek veriyorum, ihtiyaçlarımız üzerinden konuşalım. Benim yaşamsal faaliyetimi sürdürmem için temel bir ihtiyacım var. Nedir? Su içmek. Ben su kaynaklarını sınırsız kullanırsam ya da işte temizlenmek amaçlı sınırsız kullanmaya çalıştığımda doğal kaynaklarında bir sınır olduğu için bu mümkün değil. O zaman ben ne yapacağım? Doğal kaynakları kullanırken tasarruflu olma yoluna gideceğim. Eğer doğal kaynakları kullanırken tasarruflu olma yoluna gidersem istek ve ihtiyaçlarımı karşıladığımdaki kaynaklar çok daha uzun süre varlıklarını sürdürebilirler. Bakalım, devam edelim. Evet, şimdi birkaç tane etkinliğimiz var. Bakalım bu etkinliğimizde nelerden bahsediyor? Evet. Ayşe temel ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla markete gitti ve gözüne şunlar takıldı. Ekmek, çikolata, şeker, top, su, gazoz ve balon. Buna göre Ayşe marketten kaç tane ürün alırsa gelmekteki amacına ulaşır? Gelmekteki amacı neydi? Temel ihtiyaçlarını karşılamak. O zaman ben Ayşe'nin markette gözüne takılanlardan yalnızca temel ihtiyaç olanları seçmek durumundayım. Bakalım, ekmek bir temel ihtiyaç mıydı? Evet, bir tanesini buldum. Çikolata bir temel ihtiyaç mıydı? Hayır, çikolata benim için bir istekti. Şeker bir temel ihtiyaç mıydı? İstekti. Top benim için bir temel ihtiyaç mıydı? Hayır, istekti. Çünkü bakın, istek dediğimiz her şeyde bunu düşünebiliriz. Yani bunlar karşılanmadığında, hayat boyu ben bunlara sahip olmadığımda benim yaşamsal faaliyetimi bunlar sıkıntıya sokmaz. Su tabii ki temel ihtiyaç. Çünkü ben yaşamım boyunca su içmeden devam etmem mümkün değil.
Gazoz? Hayır, temel bir ihtiyaç değil. Balon temel bir ihtiyaç değil. O zaman Ayşe markete gelmekteki amacına ulaşması için, yani temel ihtiyaçlarını karşılaması için marketten yalnızca gözüne takılanlardan ekmek ve suyu alarak marketten gitmesi gerekir. O yüzden 2 rakamının yer aldığı şıkkı işaretliyorum. Diğer örneğimize gelelim. Diyor ki temel ihtiyaçlarla ilgili olarak karşılanması zorunlu, her insanda aynı ve önceliklidir ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi şöyle düşünelim. Bizim temel ihtiyaçlarımızın karşılanması zorunluydu. Çünkü neden? Ben bunları karşılamadığımda benim yaşamsal faaliyetlerimi sıkıntıya sokabilirdi. Peki temel ihtiyaçlar her insanda aynı mıdır? Evet, her insanın beslenmek, her insanın barınmak gibi temel ihtiyaçları aynıdır. Peki temel ihtiyaçlarım benim öncelikli midir? Tabii ki. Çünkü bahsettik az evvel, isteklerimizi erteleyebiliriz ama ihtiyaçlarımızı asla erteleyemeyiz. Bu anlamda öncelikliler demiştik. O zaman ben bu üç öncüle de ulaştıysam doğru cevabımın D şıkkı olması gerekir. Şimdi şurada bir şey hatırlatmak istiyorum. Burada sizin kafanızı karıştıracak olan şey her insanda aynı olması durumu. Bu kafanızı karıştırmasın çünkü dediğim gibi her insanda beslenme, her insanda barınma gibi ihtiyaçlar aynıdır. Ama ben istekten bahsediyor olsaydım istekler her insanda farklılık gösterebilirdi. O yüzden temel ihtiyaçlarım her insanda aynıdır diyorum. Şimdi konuyla ilgili birkaç etkinliğimiz var yine. Devam edelim. Konuyu pekiştirmek anlamında şöyle yakınlaştıralım. Evet. Şimdi denilmiş ki fotoğrafın altındaki boşluklara temel ihtiyaç ya da benim istek yazmam gerekiyormuş. Fotoğraflara bakalım. Burada uyuyan bir çocuk görüyorum ben. Uyku bir temel ihtiyaç mıdır? Evet. Uyumadan hayatınızı devam ettirmeniz mümkün mü? Hayır, değil. Burada insanların beslendiğini görüyoruz. Beslenme benim için temel bir ihtiyaç mıydı? Evet. Bakın bunları düşünürken yine şunu hiç aklımdan çıkarmıyorum. Bu videonun ana fikri bu. Ben temel ihtiyaç mı istek mi ayırt etmem için kendime soruyorum. Uyku ihtiyacımı karşılamadığımda yaşamsal faaliyetlerim sıkıntıya girer mi? Evet cevabını alıyorsam bu benim için temel ihtiyaçtır. Evet, hayatım boyunca uyumadan yaşamımı devam ettirmem mümkün değil.
Beslenmeden yaşamım boyunca bu şekilde devam etmem de yine mümkün değil. Geldim. Burada çok güzel bir çilekli pasta görüyorum. Ben hayatım boyunca çilekli pasta yemezsem yaşamsal faaliyetim herhangi bir sıkıntıya uğrar mı? Hayır, uğramaz. O zaman ben çilekli pasta için istek yazabilirim. Burada ailesiyle sinema salonunda mutlu bir çocuk görüyoruz. Bu çocuk ailesiyle birlikte sinemaya gitmezse hayatı boyunca sıkıntı yaşayacağı durumlarla karşılaşır mı? Hayır, karşılaşmaz. O zaman sinemaya gitmek de benim için bir istek miydi? Evet, öyleydi. Burada barınma ihtiyacını resmetmek istemişler. Barınma ihtiyacı ile ilgili bir fotoğraf var. Barınmak bir temel ihtiyaç mıydı? Evet, temel bir ihtiyaçtı. Çünkü ben barınmadan hayatımın sonuna kadar hayatımı bu şekilde devam ettirmek çok da mümkün olmayabilirdi. O yüzden buraya da ben temel ihtiyaç yazıyorum. Evet. Burada kolilerin içinde kıyafetin olduğu bir görsel var. Bu görselde giyinme ihtiyacından söz edilmiş. Ben yaşamım boyunca giyinmeden hayatımı idame ettiremem. O yüzden ben giyinmeye de temel ihtiyaç yazacağım. Devam ediyorum. Burada bir paten görüyorum. Ben hayatım boyunca bir patene sahip olmasam bunun bir eksikliğini yaşamam. Daha doğrusu yaşamsal faaliyetimi sıkıntıya sokacak bir durum yaşamam. O zaman ben patenle ilgili istek mi ihtiyaç mı konusunda hiç düşünmeden patene bir istek diyebilirim. Evet. <clears throat> Bakın az evvel yukarıda giyinme ihtiyacından bahsetmiştim ve demiştim ki bu bir temel ihtiyaçtır. Hatırlayın, bir önceki etkinliğimizde demiştim ki kıyafetim varken yeni bir kıyafet almak isteğe girer. Ya da ayakkabı bir temel ihtiyaçken belli bir markanın ayakkabısını tercih etmek isteğe girer. Ya da ulaşımımı birçok şekilde sağlayabilecekken, ulaşım benim temel ihtiyacımken ben özel araçla ulaşımı seçerek bunu bir istek haline çeviriyorum demiştik. Hatırlayalım. Burada da aynısı geçerli. Ben burada giyim için temel ihtiyaç derken burada yeni ya da belli bir markanın Kıyafetlerini tercih ederken bunun için istek diyeceğim. Çünkü görselde bir markanın kıyafetleri söz konusu. Evet. Devam ediyorum. Geldim suya. Su benim yaşamsal faaliyetlerimi devam ettirmem için en önemli şey. Su olmadan ben hayatım boyunca yaşayabilir miyim? Hayır. O yüzden ben suya ihtiyaç duyuyorum. Yani su benim isteyip de tercih ederek sahip olduğum bir şey değil. Mecbur olduğum, karşılanmadığında faaliyetlerimi sıkıntıya sokan bir durum. O zaman ben su için istek değil, temel ihtiyaç diyeceğim. Unutmayalım. Evet, aşağıda bir konser görseli görüyoruz. Kişilerin gittiği bir konserden kalabalık bir görüntü. Şimdi ben, bakın sinemadaki durumun aynısı. Ben sinemaya gitmediğimde, hayatım boyunca hiç sinemaya gitmedim. Hiç konsere gitmedim. Evet, kültürel anlamda sorunlar yaşarım. Bakın bununla karıştırmayalım. Evet, insanlar sosyal alanlarda yaşıyorlar ve kültürel olarak bu tarz etkinliklere katılmaları şart. Fakat bunlar temel bir ihtiyaç mıdır? Yani bu anlamda dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa evet, bunlar kültürel olarak sosyal insanların katılması gereken aktiviteler. O yüzden burada kafamız hiçbir şekilde karışmasın. Az evvel söylediğim gibi ben şunu düşüneceğim. Ben bunu yapmadığımda, bu etkinliğe katılmadığımda, bu şeyi yemediğimde, içmediğimde benim yaşamsal faaliyetim sıkıntıya girer mi? Bakın video başından beri aynı cümleyi kullanmak durumunda kalıyorum. Çünkü bu sizin dikkat etmeniz gereken bir cümle kalıbı. Yani ben bunu yapmadığımda, ben bunu yemediğimde benim yaşamsal faaliyetim sıkıntıya girer mi? Bu cümle kalıbını unutmayın ve her durumda, her alıştırmada, işte çoktan seçmeli sorularınızda bunu kendinize sorarak uygun olan şıkkı bu kolaylıkla bulabilirsiniz. Şimdi dönelim konser örneğine. Dediğim gibi sinemayla aynı mantık. Ben nasıl ki sinemaya hayatım boyunca gitmediğimde yaşamsal faaliyetlerimde bir sorun, bir sıkıntı görmüyorsam aynı şey konser için de geçerli. Yani ben konsere gitmediğimde de hayatım boyunca bir sorun ya da sıkıntı durumu yaşamam. Videomuzun genel konusu olarak bizler ihtiyaç ve isteklerimizi ayırt ederek ikisi arasında bilinçli seçimler yapıp yapamamamıza bakacaktık.
O yüzden videomuzun konusu burada sona erdi. Fakat sizler evinizde bu videoyu izledikten sonra kendiniz de hem konuyu tekrar etmek hem de pekiştirmek adına kendi ihtiyaçlarınızı ve isteklerinizi defterinize not almanızı istiyorum. Bunları not alırken şuna dikkat edelim. Lütfen bakın bu cümle kalıbını unutmayalım. Bir istek ya da ihtiyacı yazacaksam ben şunu düşünmeliyim. Bu karşılanmadığında benim yaşamsal faaliyetim sıkıntıya girer mi? Bu sorunun cevabı evetse siz bunu temel ihtiyaca, yok hayır bu ertelenebilir bir durum diyorsanız da bunu da isteğe yazmanız gerekli. Derslerimize tekrar okul ortamında devam ettiğimizde bu konular üzerinde konuşacağız ve bu örneklerin takibini bu şekilde sağlayacağız. O yüzden lütfen videoyu izledikten sonra üzerimize düşen görev ve ödevleri yerine getirmeye çalışalım. Konumuz burada sona erdi. Hepiniz hoşça kalın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.